Selamlar hanımlar beyler abi, bugün e, Hanabi aldım. Oğlum Gordon olmuş lan öyle. Dur abi, güncelleme falan geldi oyuna. E, Hanabi aldım ben. Hanabi de değişti. Güçlendi biraz hatta. Hatta gerçekten güçlendi Hanabi bence. Rework olarak gözüküyor ama güçlenme geldi bana göre. E, bayağı bir değişti oyuna. Yeni güncellemeler geldi. Hanzo değişti. Gordon falan tipi değişmiş. Tank itemleri dehşet güçlenmiş. Esmer falan güçlendirilmiş. E, hani moruk oyun tank metasına çeviriyorlar şu an oyunu. Çünkü uzun zamandır tank metasına, çok uzun zamandır tank metasına değildi oyun. Selamlar dostlar. Ee, videoyu burada kesiyorum. Neden kesiyorum? Çünkü keyfim öyle istedi desem şaka olur. Ee, sponsor var. Abi Avantaj Game. Şöyle söyleyeyim ben. Ee, çoğu yani siteden elmas alma sitelerine bakıyorum. Hani görüyorum neyin ne olduğunu falan filan bakıyorum. Hepsi hani iyidir, hani iyidir, hoşdur bilemem kardeşim ama e, Avantaj Game'in şöyle bir ekstra özelliği var abi. Canlı desteği inanılmaz iyi ya. Gerçekten bayılıyorum canlı desteği Avantaj Game'in, çok işe yarıyor. E, sponsorum gayet iyi bir site olduğunu düşünüyorum. Elmaslar gayet ucuz. Hani e, bence hani Avantaj Game'i kullanmayı deneyebilirsiniz. Hani bakabilirsiniz nasıl oluyor falan filan diye. Bir sıkıntı oldu mu direkt canlı destekten hani iletişime geçebilir. Sorununuzu gidebilir, gider, sorunlarınızı giderebilirsiniz. E, linki açıklama kısmına bırakacağım abi. Her zaman orada bir link olacak. Bana da destek olmak için o linke de tıklayabilirsiniz. Oradan kayıt olup takip de edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Videoya devam edelim. Görüşürüz kardeşim. Tank metasına da çeviriyorlar tekrardan. Ee, bakalım neler bekliyor bizi. Kardeşim Lesley tekrar meta'ya girerse tekrardan bir global bir Lesley'imiz var mı be önümüzdeki sezon? Kardeşim global bir Lesley mi be? Ee, bakalım ne olacak ya. Karrie de buff yedi. Sağlam buff yemiş Karrie de. Ee, ya Q skill'i falan inanılmaz hıza, inanılmaz artmış. Olmaması gereken derecede artmış moruk. Hani olmaması gerekiyor yani. Moskov çaldı büyük ihtimal. Nasıl yemedin onu sen? Hanabi'nin artık abi pasifi sektiği şeye de aynı düzeyde vuruyor. Yani yüzde otuz yüzde otuz vuruyor. Normal ilk vurduğu şey yüzde kırk, sonra yüzde otuzda artık her şey yüzde otuz vuruyor sekme hasarı. Yani yüzde otuz şeklinde anladınız siz demek istedim normal düz vuruşunun. Bu da çok iyi bir buff. E, W skill'i ikinci skill'i nerflendi. Ya bir de kaktırıyorsun onu ya. Bu çocuk güzel oynuyor lan. Ama öldü amına koyayım. Ah be, şeye kaldı. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Esmer buff yedi. Keşke Esmer almasaydı beni. Çocuk düşürecek oyundan. O benim için kötü bir tık. Benim bir de birazcık pingim var ya.
Güzel. Hanabi'nin abi şöyle bir özelliği var. Ee, Hanabi'ye karşı kolay kolay oyun bitiremiyorsun ya. Hani <clears throat> çar oyun bitirtmeyi engelliyor. Öyle bir çar. Gerçekten.
Tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Ne yaptın lan? Şu midi de iteyim ben bu adamla beraber. İnşallah bana sövmez. Gidelim üste. Şu Lord'u alsalar aslında.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim. Watashi ni Kado! Higanbana!
Kanka adam hepimizi dojladı yalnız ha. Ve bizim şeyi kesti. Aha şeyi ben aldım lan, güzel. Hala daha vuruyor moruk. Abi Hanabi dediğimiz gibi kritik kasılmaması gereken bir A D C. Çünkü artık kritik kasılmaması lazım bence. Kritik kasılan A D C'ler ee, güzel.
Soğuma zamanın geldi.
Aegis alacağım bu arada. Şu item bitince ananı sikeyim.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü
Tamam, vurmayacak bana. Yanlış oynadı. Güzel.
Aç yapraklarını!
Öleceğim moruk.
Güzel. Takımın kaplumbağayı katletti. Gücü
Base'e gitmem lazım benim.
Kusuru sadece zayıflatır. Watashi ni Kado!
Yanlış yapıyor ki. Skill'leri yanlış atıyor.
Yanıp tutuşanları üç... Watashi ni Kado!
Öleceğim ben. Abi benim base'e gitmem lazım acilen ya. Gerçekten çok değişti çoğu çar. Kesti bu arada. Keşke Moskova'da kalmasaydı.
Watashi ni Kado! Higanbana!
Güzel. Öldüm galiba ben. Ölmedim. Aegis'im geldi. Ölmedim. Ölüyordum az daha. Güzel. Ölmedik moruk. Oğlum ne oldu lan? Bir anda oyun kastı benim. İlginç. Aha kes onu. Abi çar inanılmaz değişti ya.
Şuna vuracağım. Büyük ihtimal o alacak. Çünkü W'su var aynen dediğim gibi. Şöyle atsam orada mı acaba? Abi pingim çıkıyor ilginç bir şekilde. Neden pingim çıkıyor oğlum benim? Bilmiyorum sebebi.
En karanlık ve en dipsiz nehrinde doğar.
<clears throat> Güzel Aegis'imiz geldi, ölmedik. Kaçalım moruk, moruk buradan. Arkamdan adam geldi. Güzel, Moskova ultisi yemedik.
Zirveye ulaşmanın
<clears throat> Mid'e gideceğim direkt buradan. Burada bir takım sıkıntılar baş gösteriyor arkadaşlar. Lan oğlum ona nasıl vuramadık? Ölmedim. Base'e gideceğim. Elim Aegis'te Xavier ulti denerse direkt Aegis basayım diye. Altına alıyor buradaki büyük ihtimal. Esmer de değişik bir buff yemiş abi. Hani ya bakalım oyun ne olacak ya. Artık Granger'ı banlamaya tamamen gerek yok. Hani öyle bir nerf yemiş ki Char. Char'ın böyle hayatını kaydırmışlar, böyle oyundan soğutmuşlar. Buradan kaç moruk. Kanka yanlış oynuyorsun, yanlış yanlış. E senin skill'in yok artık, kesemeyeceğim beni. Ama bu beni keser. Oo. Oo. Ne yaptın lan sen? Vurmaya devam edeceğim. Öleceğim çünkü zaten. Bari onu keseyim. Kesemedik, cana bak. Hani meta A D C'ler abi şu an carry. Kesinlikle num-, number one şu an. Oğlum ne yapıyorsun kanka? Bana vurdun o hasarı. Ben toplayamayacağım mı ya? Nasıl salaklarsınız oğlum? Niye hani orada gelip bana o hasarı vurmaya gerek görüş versen mesela. Beni kesmek için yer kollasan on kat daha iyi. İşte bu, bu elolara sıkıntı abi ya. Low elo işte. Klasik girdik abi. Hero göstereceğiz diye. Bilmiyor ki adam oyunu. Hasar vurayım yeter kafasında mesela. Orada benim canımı sıkmaktan başka ne işe yaradın sen? Beklesen orada, ben oraya yürüsem mesela. Adamın olsa yanında öleceğim direkt. Abi şu çarın neyin temizlemesine hastayım ya.
Kuleniz yıkıldı.
Bu beni keser bu arada. Kaçmam lazım acilen şöyle.
Öldü bizim adam. Çok iyi. Ölmedi, güzel oynadı. Güzel. Gayet güzel abi. Devam edelim kardeşim. Can size bitiyor. Şunu bir anda çalsam şöyle. Kardeşim teşekkür ediyorum. Orada yardım etmeyeceğim. Hemen bitmesini istemiyorum oyunun. Öldüm ya. Öldüm, çıkamam, kurtulamam ondan. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Öyle bir kaçmayı denesem belki kaçacaksın, üstüme koşuyorsun lan. Oğlum bu adamlar nasıl oyun oynuyor ya? Allah hayretler içerisindeyim. <clears throat> Devam edelim. Devam edelim. Buradan çıkmam lazım. Bizim adamın canı az. Karşı Hanzo bizim adama gidiyor.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Öldü karşı Hanzo. Ne yapıyor lan o? iki altı. Moskova öldü o mu? <laughs> Hasara bak. Şöyle sektirir miyim?
Zihnin en karanlık ve
Esmer aşağı itiyor. Ben Esmer'e karşı gitmem moruk. Benim counter'ım zaten Esmer. Vay amına. Bir mesaj attı. Beyze gideceğim. Gitmeyeceğim. Kanka taşık mı geçiyorsun? Hani hemen şurayı itelim abicim.
Higanbana neye layık olduğumu biliyorum.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Sen de sor.
Ne yapıyorsun moruk yani? Amacın ne? Kritik kasıyorum bir de. Moskova kritik mi kasar oğlum şu anki metada? Değişik. Ne kalkan aldım yalnız lan.
Birlikte ilerliyoruz.
Öyle bir kalkan aldım ki. Hem Midas hem Q skill'i hem Aegis. Var ya.
Bizimkinden biraz ölmesini istiyorum açıkçası. Gel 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 girelim oraya gel. Gel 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 gel. Of, çok iyi gidiyoruz şu an. Aha gölgesi de gitti oraya. Oyna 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 oyna.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Ana sikeyim, Moskova ultisi geldi. Baksana adam yok oluyor. Güzel. Çok iyi abi. Çok öndeyiz şu an. Bir tek Esmer bana sıkıntı. Çünkü adam benim bütün kalkanı kırıyor ya. Ne var ne yok kırıyor yani adam benim. Ama beni şu an kesemezsin. Güzel. Esmer'in yansıma almaması lazım. Çünkü yansı bana vurduğunda bana kalkan veriyor Esmer ve yansıma attığı yansıma bir işe yaramıyor Char'ın. Kanka sen bilmiyorsun ki Char'ı ya.
Ama tehlikeli.
Char öyle oynanmıyor. Ne oldu lan bana? Aa, sektire sektire vuruyorum birilerine moruk. Güzel. Tek yedi. Şunun da ölüsünü dirisini kestik. Illuminati oyuna karıştı beyler. Ne diyorsun lan? Aha. Beni kesecek tek adam. O da değişik bir arkadaş.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Tamam. Midas'ım var. Bende bir Midas vardı ya arkadaşlar. O artık yok. Güzel. Bitti oyun. Gördünüz abi <laughs> bana bir yani Char gerçekten bozuk, broken bir damage'i var Char'ın. Ee, sadece kaçma skill yok. O yüzden üstlerine whoop diye çullandığında Char direkt yatıyor aşağı. Öyle bir mevzusu var. Güçlü Char abi, hani oynayın oynattın. Şu an artık metada. Bir de carry oynayacağım şimdi. Bakalım carry videosundan önce gelecek, ana videosundan önce gelecek. Görüşürüz. Bay bay.